Evet, sistem tasarımında beşinci parçadayız. Tekrar hatırlarsak en baştan e, geçen derste concurrency ve hardware software mapping'i yaptık. Şimdi data management e, kısmındayız. Okey. Şimdi data management'ta önemli olan nokta ne? Ee, sistem modelindeki bazı objelerin kalıcı olması gerekiyor. Yani program sırasında e, değil, program bittikten sonra da e, yaşamaları gerekiyor. Dolayısıyla lifetime longer than a single execution demek burada. Yani program bir kez çalıştırdı, bitti. Ama bazı bilgiler o çalışmanın da ötesine geçmesi gerekiyor. Hafızada değil, hard diskte tutulmaları gerekiyor. Şimdi bunlar nasıl gerçekleştirilebilir? Bu tabii ki aslında daha önceki derslerde de database dersinde mesela gördüğümüz database'de gerçekleştirilebilir. Veya daha önceki derslerde işte programlamaya giriş derslerinde gördüğümüz normal dosya sistemiyle, mesela text dosyasıyla, dosyalarıyla gerçeklenebilir. Ee, tabii burada file sistemin ve database'in e, avantajları, dezavantajları. File sistem daha basit, database daha karmaşık. Ama file sistem sadece çoklu okumaya ama bir yazıcıya e, e, izin verirken database aynı anda hem yazma hem okumaya izin verebiliyor. Şimdi dolayısıyla e, bu database muhtemelen kullanılacak olan şey e, sistemimizde. E, o zaman e, database'e hangi sıklıkla erişim yapılacak onu sorgulamamız gerekiyor sistemi tasarlarken. E, sorgu rate'i ne kadar? En kötü ihtimalde ne kadar? Yani saniyede kaç tane sorgu atılabilir? Bunların belirlenmesi gerekiyor design sırasında. Bu requestlerdeki e, büyüklük ne kadar? Yani sorgunun büyüklüğü ne kadar? Cevabın büyüklüğü ne kadar? Bunların gene belirlenmesi gerekiyor. Onun dışında veri saklanacak mı? Arşivlenecek mi? Yani verinin saklanması dışında periyodik olarak da arşive atılması gerekiyor mu? Bu da tabii ki başka gereklilikleri getiriyor. Veri e, dağıtık mı tutulacak? Dolayısıyla database'lerin fiziksel yerleri saklanacak mı? Saklanmayacak mı? Location transparency var mı? E, veriye tek bir arayüzle mi ulaşılacak? Bu da gene kritik. Ona göre bir takım arayüzler tasarlanmalı e, vesaire. Sorgu formatı ne? İşte normal e, query ile mi sorulacak yoksa bir yerden bir şeyler tıklanarak mı yapılacak vesaire, bunlar belirlenmeli. Ve veri formatı genişletilebilir mi? Başka formatlara da izin verilecek mi? Transferler yapılacak mı? E, girdi ve çıktı olarak. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Yani veriyi nasıl saklayacağız? Bunlar Relational database'lerde, ilişkisel veri tabanlarında database systems dersinde görüyoruz. Bu mapping'de e, genel olarak yapılan şey, her sınıf kendi tablosuna map ediliyor. E, onun dışında her sınıf özelliği tablodaki bir sütuna karşılık geliyor. E, sınıfın her bir instance'ı satırdaki bir e, pardon tablodaki bir satıra karşılık geliyor. One to many ilişkiler e, gizli bir e, foreign key'e karşılık geliyor. Many to many ilişkilerse e, ayrı bir tabloya karşılık geliyor. Aslında bunlar e, database dersinde bunları bir miktarını görüyorsunuz. Burada aslında e, sınıf e, açısından bakıldığında, yani object e, oriented programming açısından bakıldığındaki bu mapping'i görüyoruz. Bunların detaylarını daha ileriki bölümlerde anlatacağız bu arada. E, bu Mapping Models to Relational Schema kısmında bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi gelelim e, altıya. Beşinci kısım bitti, data management kısmı. Geliyoruz Global Resource Handling'e. Şimdi burada da tamam e, verileri saklıyoruz ama e, bu verilere erişimi nasıl yapacağız? Bu tabii kritik. E, verilerin e, erişim kontrolleri önemli. Hangi aktörler hangi verilere erişim sağlayacaklar? Bu da gene kritik. E, ve buna karşılık da unauthorized access, yani e, kontrolsüz erişim nasıl engellenebilir? İzinsiz erişim, bunlardan da bahsetmek lazım. Şimdi nasıl peki e, kontrolü sağlayacağız? Çoklu sistemlerde farklı aktörlerin farklı kısımlara erişimleri var. Dolayısıyla her aktör her yere erişim sağlayamıyor. E, bu durumda bunları nasıl modelleyeceğiz? Yani bu erişimleri nasıl ayarlayacağız? E, burada tabii öncelikle e, her use case'de hatırlarsak aktörler, e, alakalı olan aktörleri dokümente etmiştik. Sistem design'da da, sistem tasarımında da aslında hangi objeler hangi aktörler arasında e, paylaşılıyor, bunu da belirlememiz gerekiyor. Şimdi bunu yaparken, e, erişimi yaparken erişim matrisi kullanabiliriz. Erişim matrisi hangi sınıflara kimin erişimi olduğunu göstermek için kullanılan bir yapı. Satırlar aktörlere karşılık geliyor. Sütunlar da sınıflara karşılık geliyor. Burada bir access right varsa access matristeki bir entry'ye karşılık geliyor. Bu da tabii ne? Şimdi onu göreceğiz. Mesela operatör aktörü arena sınıfına create erişimi var. Create user erişimi var. View erişimi var. Operatör e, aktörü lige create op erişimi var. Archive erişimi var. Dolayısıyla bu şekilde her bir aktörün her bir class'a hangi şeylerde erişimi var, bunları tasarlayabiliyor. Bunları daha sonra implement edeceğiz tabii ama zaten sistem tasarımındaki amaç bunları tasarlamak.
Peki bunu nasıl implement edebiliriz? Yani şimdi bunu tasarladık. İmplementasyon detayları ne? Bir tanesi Global Access Table e, yapabiliriz. Yani şu tabloyu, bu matrisi bir tabloya dönüştürebiliriz. Bu da kolay aslında. Bir aktörü alacağız, bir sütun. Sınıfı alacağız, bir sütun. Access Right'ı da bir sütun yapacağız. Dolayısıyla League Owner Arena'ya view edebiliyor. League Owner League'e edit edebiliyor. League Owner Tournament'a create edebiliyor gibi Access Matrix implementation'ı yapabiliriz. Access Control List yapabiliriz. Burada da Actor Operation Pair'ı yapabiliriz. Yani her sınıf için o sınıfa erişim olanlar için bir liste tutabiliriz. Dolayısıyla ne olacak? İşte arena listesine operatörün create iş operasyonu izni var. Operatörün create user izni var. Operatörün view izni var gibi bir liste tasarlayabiliriz. Access control listi oluyor. Yani o, o sınıfa kimlerin ne erişimi varı tutmak için. Capability ise burada da e, aktörle e, class operation. Burada da diğer satır üzerinden bakıyoruz. Dolayısıyla aktörün ne capability'leri var? Mesela operatörün arenada create capability'si var. O arenada create user capability'si var. Arenada view capability. Dolayısıyla bu biraz öncekisi, yani e, access control list e, sütun olarak bakarken access e, capability ise satır olarak bakıyor diye düşünebiliriz. Burada da işte e, access matris örneğini e, görebiliyoruz. Access control listede e, diyoruz ki ben Joe'yum. Match birde oynamak istiyorum. O zaman match'e M bir match'ine bakıyoruz. Access control listesinde Joe oynayabilir mi diye kontrol ediyoruz. Eğer Joe oynayabilirse o zaman ona geçiş hakkı veriyoruz. Capability'de ise Joe ticket'ıyla geliyor. Yani dolayısıyla Joe'nun match M bir için ticket'ı varsa bu capability'si olduğu için gatekeeper ona bu izni veriyor. Bu şekilde bir e, basit bir analojiyle bunları göstermek mümkün. Şimdi peki bunlarla ilgili sorular ne? Sistem tasarımı soruları ne? Ee, sistemin otantikasyona ihtiyacı var mı? Yani e, sorgu soracak mı? Kim erişim var vesaire gibi. Bu biraz önce anlattığımız şeylere ihtiyacı var mı? Evetse ne yapacağız? Nasıl bir authentication schema olacak, şema olacak? Username password mi? Access control list mi? Ticket mı? Capability based mi? Bunlara karar vermemiz gerekiyor. Ona göre implementasyonlar olacak. Otantikasyon için user interface arayüz ne olacak?
Sistemin bir network wide, yani ağ tabanlı bir isim sunucusu olacak mı? Dolayısıyla sen kendini tanıttığın zaman o bütün sistemde tanınabilecek mi? Sistem, bu servis bütün sisteme nasıl tanıtılacak? Bunlar da gene e, sistem tasarımı soruları. Evet. Bunlarla da birlikte altıyı da tamamlamış olduk. Şimdi yediye geldik. yedide de software control e, üzerine e, konuşacağız. Software control'de iki tane design choice var. Bir tanesi implicit control, bir tanesi explicit control. Bunlara centralized veya decentralized, yani merkezi veya e, lokal diyebileceğimiz kontrole karşılık geliyor. Merkezi kontrolde procedure e, driven diyoruz. Dolayısıyla e, kontrol program kodunun içinde e, veya event driven de olabilir centralized kontrolde. Kontrol callback'lerle gerçekleştiriyor. Bir şeyi tıklıyorsunuz. O zaman o event'e karşılık bir kod çalışıyor gibi. Decentralized kontrolde ise e, kontrol birden çok bağımsız objenin içinde, message based system, yani birisi diğerine mesaj atıyor, o mesajı alıyor, bir şey yapıyor gibi e, veya R M I'lar üzerinden gerçekleşiyor. Bunlarda tabii avantaj ne? Ee, değişik e, prosesörlere değişik objeler map edilebilir. Bu şekilde hızlandırılabilir. Buna karşılık da komünikasyon fazla olduğu için komünikasyon overhead'i var. İşte burada değişik e, şeyler var. E, explicit control'de decentralized control, centralized control, event based control, procedure control, implicit control'de de rule based control veya logic programming uygulamak mümkün. Şimdi peki hangi designlarda ne avantajlı ne dezavantajlı, ona bakalım. Merkezi dizaynda bir kontrol objesi var veya subsystem var. Bu merkezde oturuyor örümcek gibi, her şeyi kontrol ediyor. Avantaj ne? Kontrolü değiştirmek çok kolay bir tane obje olduğu için. Dezavantajı e, herkes buradan geçmek zorunda olduğu için o bir performans e, problemi yaratabilir. Decentralized design'da ise tek bir obje kontrolde değil, kontrol dağıtımda. E, avantaj ne? Perf, e, biraz önceki dezavantajı, bunun avantajı. Yine aynı hikaye tabii ki. E, responsibility yani sorumluluk dağıtılmış durumda. Dolayısıyla e, performans bottleneck'i daha düşük. E, bu tabii dezavantajlı aslında bir açıdan, pardon. E, avantajı ne? Object Oriented Development'a karşı e, avantajlı. Şimdi hangisini e, istiyoruz? Centralized mı, decentralized mı? Buna karar vermemiz gerekiyor. Sequence diagram'a bakıyoruz. O kontrol objelere bakıyoruz. Kontrol objelerinde fork şeklinde ise, yani bir mesela diğerine doğru e, bir yerden gidiyorsa bütün e, kontrol e, çatal şeklindeyse, o zaman merkezde bir obje var. Diğerlerine dağıtılıyor. O zaman centralized design daha mantıklı. Eğer sequence diagram stair şeklindeyse, yani herkes biri diğerine atıyor, biri diğerine atıyor, biri diğerine, biri diğerine atıyorsa, o zaman decentralized design daha mantıklı olabilir.
Evet, böylece yedinci kısmı da bitirdik. Gelelim sekizinciye. Boundary condition dediğimiz, yani sınır condition'ı. Yani programın e, başı, sonu, e, program patladı, sistemde bir çöküş oldu. Bunları ne yapacağız? Bunların da tasarlanması gerekiyor. Şimdi initialization ne? Program başladığında, yani sistem başlatmak için ne yapmak gerekiyor? Bunun için e, olan yapılacak işler initialization'a yazılıyor. Termination'da da neler yapılması lazım? Bir takım resource'lar varsa, dosyalar vesaire başka şeyler. Bunlar clean edilmeli. Diğer sistemler kapatılmalı. Bunların hepsi ayarlanması gerekiyor. Failure'da ise ne yapacağız failure'da? Neden failure olabilir? Bug, error, external problem. Bunları tasarlayıp bunlara göre gerçekleştirecek kodların veya işte tasarımının yapılması gerekiyor. Dolayısıyla iyi sistem dizaynları aslında olası hataları öngörür ve bunlarla ilgili mekanizmalar tasarlar. Bunlar önemli. Şimdi neler var boundary condition'lar? Ee, initialization, başlangıçta hangi veriye ihtiyaç var? Yani hemen en başta ihtiyaç var mı? Bir sistemden bir ön e, transfer gerekecek mi? Gibi. Hangi servislerin register olması gerekiyor işletim sistemine ve user interface başlangıçta gelecek mi? Bunlar önemli. Termination'da e, tüm sistem yerine alt sistemler kendi başlarına bitebilir mi? Bunlar önemli. Ee, bir subsystem terminate ettiğinde diğer subsistemlere haber vermeli mi? Çünkü o subsistemin desteklediği subsistemler olabilir vesaire veya olmayabilir. Artık ona siz karar vereceksiniz. Ee, ve bu termination sırasında update'ler nasıl database'e komünike edecek? Yani database'in doğru pozisyonda kalabilmesi için nasıl bunlar ayarlanacak? Failure da, e, durumları içinse sistem e, bir bağlantı, bir network'te bir bağlantı koptuğunda nasıl davranıyor? Bunlar da önemli. Bu, bu, bu bağlantısızlık durumunda ne yapacak? Sistem çöktüğünde buradan nasıl geri alınabilecek? Yani e, tekrar nasıl kendine gelecek? Şimdi boundary condition'ları e, modellerken de bunlar genelde use case'de gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla o initial condition, termination condition, failure'lar ayrı ayrı use case'lere karşılık geliyor. Bunlara boundary use case deniyoruz. Aktör genelde sistem administrator, sistem yöneticisi. İşte sistemin başlangıcı, sistemin tüm sistemin başlangıcı, alt sistemin başlangıcı, alt sistemin bitirilişi, e, hatalar, bunların hepsi tasarlanıyor. Örneğin örneklerle bitirelim bu bölümü de. Diyelim e, varsayıyoruz ki e, advertisement e, server var sistem tasarımı sırasında. Bu diyelim e, tatilde çok büyük miktarda load e, çekiyor. E, bunun için özel bir node'a e, ayarlıyoruz tatil durumunda. Bu durumda yeni bir boundary use case koyuyoruz. Manage server diye. Bu e, advertisement server'ın bütün fonksiyonlarını, startup ve shutdown server e, fonksiyonlarını tutuyor.
Dolayısıyla Server Administrator Manage Server'a bakıyor ve o da e, Start, Shutdown ve Configure Server'lara include ediyor. Gördüğünüz gibi bunlar özel durumlar. E, extended extension şeklinde e, olmuş oluyor. Evet, bugünlük bu kadar. Böylece sistem tasarımını da bitirmiş olduk.